Merhabalar sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Yine bugün çok güzel bir burç yorumu ile karşınızdayım. Sevgili terazi burçları, sizin için buradayım. Hoş geldiniz. Bugün sizlere Ağustos ayı burç yorumunuzu paylaşacağım. Bir tane dilek tutmanızı istiyorum. Videonun en sonunda dileğinize bakacağız. Olup olmamasını kontrol edeceğiz. Bu arada arkadaşlar, videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Biliyorsunuz ki her şey sizin için. Ben emek veriyorum sizler için. Beni motive ettiğiniz sürece ben buradayım. Instagram kanalım açıklama kısmında mevcut. Oradan takip edin mutlaka. Hadi bakalım. Neyse haliniz çıksın o falınız diyelim. Canlarım benim. Şöyle göstereyim sevgili teraziler. Hayata bakış açınız şu anda iyi bile olsa çok çabuk sinirleniyorsunuz ve üzülüyorsunuz ve bir anda kırılabiliyorsunuz. Biraz alınganlık üst safhada olabilir. Bu kadar fazla detay arasında sıkışıp kalmanız sizin ve sevdiğiniz kişinin yorulmasına sebep oluyor olabilir. Özellikle partnerinizle yaşayacağınız ufak bir tartışma var. Bu biraz sizi üzecek. Biraz olgun kararlar alabilmeniz gerekiyor. İlişkinize daha sağlam adımlarla devam edebilmek için. Yoksa bir yol ayrımına geleceksiniz diye düşünüyorum. Hayatınızda bir boşluk var. Bir kesinti olduğunu düşünüyorum. Uzun zamandır yoğun bir şekilde hissediyorsunuz bu durumu. Duygu eksikliği değil de farklı bir değişikliğe, özgürlüğe ihtiyacınız var gibi. Özellikle partneriniz size çok güzel bir hediye verecek. Güzel bir sürpriz bekleyin ondan. Bayağı şaşıracaksınız. Eksikliğini duyduğunuz şey neyse tamamlayacaksınız ve mutluluğunuz artacak. Bir şeyleri irdelemeyi bu dönem bırakın. Ağustos ayında kendinizi akışta bırakın. Çünkü gerçekten sizin buna ihtiyacınız var, rahatlamaya. Çok fazla strese girmişsiniz. Bu stres sizi gerçekten mahvediyor. Kendinize, sağlığınıza zarar veriyorsunuz.
Bir proje, bir görev, işle alakalı bir adım atmanız gerekebilecek ya da bir toplantınız var. Biraz dişinizi sıkmanız gerekiyor bu dönem. Bu iş olana kadar, bitene kadar. En sonunda güzel bir başarıya imza atacaksınız. Bu dönem sosyal hayatınızda azalmalar yaşanacak ve gerçekten rahatsızlık duymayacaksınız. Size yararı olmayan, hatta zarara uğratmaya çalışan kişilerden uzak kalacaksınız. Onları hayatınızdan çıkaracaksınız. İş hayatınızda durumlar kötü gidiyor olabilir ama tam tersi şekilde lehinize sonuçlanacak. Bu durum sonucunda da bayağı mutlu olacaksınız. Yeteneklerinizi kullanacaksınız ve yeni bir başlangıç yapacaksınız. Tabii bu aralar kafanızı karıştıracak olaylara dikkat etmeniz gerekiyor. Göz alıcı olanı değil de ayakları yere basanı tercih etmelisiniz. Bir tercih meselesi yaşayacaksınız. Bir seçim yapma durumunuz olabilir. Belki iyi bir eğitim aldınız ama hala işsizsiniz. Bu yüzden sosyal medyada kendi işinizi üretmeye, sosyal medyada bunu pazarlamaya, hatta buradan para kazanmaya bile başlamanız an meselesi. Çok yararlı olacak sizin için. İsminde Y harfi bulunan bir erkek, hafif kilolu bir erkek, saygı gören bir kişi bu kişi. Siz bu kişiyle tanışacaksınız ve size iş hayatınızda bir destek gösterecek. Bayağı mutlu olacaksınız. Bir kurt var. Aslında bu kurtu ben tehlikeli olarak görmüyorum burada. Size haber veren birisi var. Bu haberi getiren de sizin yakın bir arkadaşınızın arkadaşı. Gerçekten sarışın bir kadın var mı etrafınızda? İsminde D harfi bulunuyor. Bu kişiye dikkat edin. Cin olmadan adam çarpmaya çalışabilir. Biraz gözü açık, uyanık bir kişi. Hani sizi kandırmaya uğraşabilir diye düşünüyorum. Bir muradınız var. Bu muradınıza çok yakınsınız. Biraz daha dua ederek inancınızı yükseltmeniz gerekiyor. Tam kalbinizin yanında duran bir yengeç var arkadaşlar.
İkilemde kaldığınız bir konuyla alakalı bir karar vereceksiniz artık. Bu kararı verdikten sonra da pişman olmayacaksınız. Geçmişte belki sürekli ikilemde kalıp karar verip sonra pişman oldunuz ama şu anda öyle olmayacak. Gayet de devam edeceksiniz yolunuza. O harfli bir erkek var. Bu erkekle bir tartışma yaşamanız an meselesi. Biraz sizi üzebilir, saygısızlık yapabilir. Baya baya kızacaksınız ve aranıza büyük bir mesafe koyup hatta onu tanımamazlıktan geleceksiniz artık. Ağustos ayının sonunda güzel haberler var ve hamilelik haberleri, bebek haberleri, evlilik, sözlenme haberleri gündeminize bomba gibi düşecek. Banka ile ilgili bir kriziniz var galiba, bir problem var. Bu problem uzun zamandan beri devam ediyor olabilir. İçinizde dert olan bir konuyla alakalı. Bu konuda böyle saçları seyrek, hafif böyle iri, uzun boylu bir erkekten destek göreceksiniz. Size yardımcı olacak. Ama burada sağlığı kötüye giden bir adam var, bir erkek var. Yatıyor. Sanki ayaklarıyla ilgili bir problem görüyorum. Ve bu problemin daha bitmediğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu problem bitmediği için biraz o da üzülüyor. Moral bulmaya ihtiyacı varmış gibi hissettim ben. Çocukları olan arkadaşlarım, çocuğunuzun gözüyle ilgili küçük bir problem çıkabilir. Bir gözlük kullanımına başlayabilir. Sanki telefondan, tabletten gözü bozulmuş ya da biraz sıkıntı verecek bir durum var. Siz de üzüleceksiniz bu duruma ama gözlüğe başlayabilir evladınız. Size gelmek isteyen biri var. Kim olduğunu tahmin edebiliyorsunuzdur. Bugüne kadar karşınıza çıkamayan, cesareti olmayan, basireti bağlı korkak. Bunu tanıyorsunuz zaten, eski sevgiliniz. Kuyruğunu sıkıştırmış geliyor. Hangi yüzle, değil mi? O kadar olayı yaşat. Acıma. Sonra çık karşımıza. Çok kinlenmişsiniz. O kadar öfkelisiniz ki. Belki de ona söyleyeceklerinizi içinizden bugüne kadar hep düşündünüz. Hala daha iyi insan olduğunuz için acaba şu cümleyi söylersem ayıp etmiş olur muyum dediğinizi duyar gibiyim. O size ayıp etti. Sadece bunu düşünün. Aklınızda bu olsun bence. Ona göre hareket edin.
Uzaklara gitmek gibi bir durumunuz mu var? Ev değiştirmek, taşınmak, şehir değiştirmek gibi ya da yurt dışı ile alakalı bir işiniz var görünürde. Bu işiniz bir türlü olmadığı için biraz mutsuzsunuz. Orada yaşayan bir yakınınız size haber gönderebilir. Mutluluktan havalara uçacaksınız ama şu anda değil, Ekim-Kasım gibi bu haber gelecek. Sizden birisi özür dileyecek ama bir kız, bir kadın. Sanki sizi yanlış anladı ya da bir konuda üzerinize geldi ve kendini affettirebilmek için sizi arayabilir, iletişime geçebilir, hatta evinize gelebilir. Öyle söyleyeyim. İsmin içinde M harfi var. Kadın esmer, saçları siyah. Şu anda koca bir boşlukta hissediyor olabilirsiniz. Bu bir geçiş durumu. Bunu atlatacaksınız. Ve dileğiniz çok yakın bir sürede olacak. Ummadığınız bir anda. Evet canlarım, şimdi 1'den 5'e kadar bir sayı tutun ve dileğinizi bu sayıya bağlayın. İlk aklınızdan geçen sayıyı tutmanız çok çok önemli. Aklınızdan geçen ilk sayı 3 mü? 3 gün içinde gelecek olan müjdeli bir haberiniz var. Ve bu haber geldikten sonra oraya gideceksiniz. Size bu haberi getirene. Biri seçenler, sizi takip eden biri var. Bir erkek ama huzursuzluk yaratabilir. Dikkatli olmanız gerekiyor. Gözünüzü açın bu dönem. İkiyi tutanlar, bir kıskançlık söz konusu. İş hayatınızda rakipleriniz çoğalabilir. Çok sevdiğiniz bir iş arkadaşınız işten ayrılabilir. Dördü seçen arkadaşlarım. Arabanız varsa arabanızla ilgili bir durum var. Hız yapmamaya özen gösterin. Beşi tutan arkadaşlarım. Eskiden çok aşık olduğunuz, sevdiğiniz ama sizi terk eden, gidip bir ay sonra evlenen o kişiden bahsedeyim. Yaralı bir kuş misali. Karşınızda bu dönemini görebilirsiniz. Büyük bir şok, belki de şaşıracaksınız ama konuşmamanızı tavsiye ederim. Evet, bugünkü burç yorumumuz da bu kadardı. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki burç yorumumuzda görüşmek üzere diyelim. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.